Yani bu oyunla ilgili. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, şurası bak böyle göz gibi böyle yaptım yani. Geçen bölümde. Yani güzel bir desen oldu mu? Bence olmuş gibi ya ama üstü bence başka bir renk olmadı. Neyse yapacak bir şey yok. Oldu yani. Arkadaşlar burası Luna Park gibi bir şey olacak böyle güzel bir şey yapacağım buraya da. E, bir eğlence salonu gibi. Mesela şurası banyo yapmayı mesela şurası anlıyor musun? Şurası da valla şey bir mon edeceğim ya bir mon galiba orasını karşılaştırırız galiba diğer bölümde. Bakarız duruma göre belki bu yeri öylesine bir gezim alanı yaparız. Ee, şimdi köy oluşturuyoruz değil mi biz adam? Köy oluşturuyoruz doğru. Adamım şurası e, şey olsun çıkma yeri olsun. Tamam dayı. Ondan sonra şöyle bir ev yapalım. Şöyle bir tane ev yapalım dayı. Şu üstte. Arka tarafa da bir dinlenme yeri yapalım. Duş kabını gibi. Yani şey duş kabını ismi niye? Ha, şey gibi e, ne diyorlar ona ya? Onun ismini unuttum. Ya hani şu var ya banyo yapmaya falan gittik ya da e, ne banyosu ya şöyle rahatlamaya gittik bir yer hamam he hamam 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 diyemedim bak. Hamam. Her neyse. Şu an bakalım bu taraf mesela güzel bence kötü. İyi idare eder burası. Şu tarafa gidelim. Ne ara akşam oldu ben bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar e, bayağı da video çekmiyordum arkadaşlar. Şöyle haftada bir iki üç gün falan video gelecek. Gece yaz falan çekiyorum ya da gece saat on on birde geç çıkarım ben can sıkıldım falan. beş dakika on dakika oynarım gene atarım bir küçel oyun falan oynarım. Atarım videosunda size yayınlarım. <clears throat> Ya ben mesela telefon bızıklarını mesela fazla sevmiyorum. Yani mesela bızıklıyorum galiba sıkıldım ya. Oyun boyun oynayacağım işte böyle can sıkıntısı mı alacak? Yani gece yatarken mesela bir küçel oynayıp ondan sonra piş piş diye uyuyacağım, sonra yeni günde merhaba deyip işime gücüme gideceğim. Ondan sonra gene e, akşam molasında da bir oyun oynayayım ondan sonra denk ya. Aynen ama kapı da güzel çıkışı. Oo buradan güzel gözüküyor lan aslında manzara nasıl? Şöyle. Evet harikulade gözüküyor dayı. Ama şu evden ev, yap ev yapmadık ya bize. Tüh olsun tüh. Ya şu ev var ya. Güzel bir desen yapmak istiyorum ben aslında ya. Şöyle var ya. Yüz gün sürecek bir desen yapmak istiyorum ya ben. Şöyle şu fotoğraf çekelim ya. Nasıl güzel olmuş adam. On numara. Evet arkadaşlar diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.